Ben gerçekten Okan'cığım çok mutluyum ve Türkiye'ye teşekkürler Türkiye diyorum. Çünkü bir albüm çıkmadan ve de klibi oynamadan bu kadar ve albümün olması, evet, ve tüm albüm de bilinmiyor.
Bu kadar gündemde olabilir mi yani? Evet.
Sadece Neremi ve bir iki şarkı ve Afrodit biliniyor.
Neremi biliniyor ama zaten oraları biliniyordu değil mi? Yani şimdi neremi deyince bize yabancı değil ama biz yine de yani halk olarak ayaklandık ve evet orası, yani orada bir köy var uzakta, gitmesek de görmesek de o köy bizim köyümüzdür.
Tabii.
Gerçekten biz vatan olarak bölünmez bir bütünüz. Değil mi? Evet. Ve sen de Banu Alkan olarak bölünmez bir bütünsün. Ve senin neremi neremi dediğin zaman bütün cevaplarımız da oraları bizimdir. Yani gezmesek de görmesek de bu ikiliye dikkat ve filmde hemen beraberce, yani filmin oyuncularıyla beraber burada bu filmi değerlendireceğiz. Niye biz bir sinema programı yaptığımız için değil ama hepimizin biraz hatırında kaldığı için, özellikle belli bir yaştan büyüklerin. Ve işte bu ikiliye dikkat filmi hemen salıver gelsin, görelim onu. Evet. Biraz görelim. Siz de görebiliyorsunuz sanıyorum ki.
Bakıyoruz.
Dur, dur. Anneciğim. Ya burada da durunca çapak kaldı değil mi arkadaşlar? Tabii film biraz eski olabilir, <laughs> normaldir. Şimdi Banu hatırlıyorsun bu sahneyi.
Çok iyi. Bakayım ben de geleyim oraya.
Evet. Gözü görmüyor mu orada? Orada.
Ay senle beraber gel bakalım.
Beraber ama şuradan biraz uzanmak zor. Beraberce.
Ver bakalım bana. O sopayı da bana ver.
Pekala.
Uçuşuyorlar.
Ben yanlış bir şey yaparsam kafama vurursun. Şimdi bu filmde, filmin başında sen Banu ismiyle oynamışsın zaten.
Evet.
Filmde Banu. Serpil, sen Serpil ismiyle mi oynamıştın? Tam olarak hatırlayamıyorum.
Ben hatırlamıyorum bile.
Evet bakalım o zaman isim ortaya çıkıyor. Banu'nun arabası bozulmuştur arkadaşlar.
Gerçekten hatırlamıyorum.
Devam edelim. O da ne? Başka bir araba gelmiş.
Dur.
Dur, dur.
Dur, ne güzel el salladı.
Bak ne güzel el aldı, ona bakalım. Evet. Banu Martı tatil köyüne gitmektedir.
Bu film eğer Türkiye tarafından yönetmeni sinemaya giremedi, bilet bulamadı.
Şahin Gök sinemaya giremedi.
Videolarda evet giremedi çünkü inanılmaz, bizde bir tabir vardır, cam çerçeve kırdı. O zaman Türk halkı gitti buna, çoluk çocuk herkes.
Şimdi devam ediyoruz. Kim geliyor?
Yalçın Gürhan.
Yalçın Gülhan geliyor. Şimdi Banu'nun motoru bozulmuş. Duralım.
Bakın bir gün sizin de motorunuz bozulabilir böyle bir yolda, bu kadar gülmeyeceksiniz o zaman. Evet, Banu'nun motoru bozulmuş ve BM arabasının yanında bekliyor. Gelen o da ne? Şansa bak. Yani Doğan görünümlü bir Şahin falan da gelebilirdi. Hayır, kocaman bir araba geliyor ve bakalım içinde kim var? Dur! Arkadaşlar, ben size daha önce de söylemiştim. Bu film birçok konuda size önderlik edecek. Nasıl? Mesela arabanız bozuldu. Hemen bagajı açıp kıyafet değiştireceksiniz. Ve gelip de yolda ne oldu abla bir yardım edelim mi falan diyecek olanlara da böyle bakacaksınız. Yoksa kimse sizi alıp götürmez ya da arabanızı tamir etmez. Bir daha görelim bu bakışı. Duralım! Şimdi yeni bir aşk falan başlamıyor. Eğer bir hanımın motoru bozulduysa siz de ona böyle bakacaksınız. Yani şöyle, ne o, motorun mu bozuldu? Evet, devam edelim.
Arabam bozuldu, hiç de anlamam. Rica etsem motora bakar mısınız?
Dur! Gerçekten. Ve bir kere de söylemiş yani. Devam edelim. Dur! Arkadaşlar bakın. Bazen bakın biz burada klip arkası ya da film arkası da yaptık daha önceki programlarda. Böyle yorumlar falan yapıyoruz. Fakat bazen bu görselliğin muhteşemliği karşısında dehşete düşüp dilimizin tutulduğu da oluyor. Ben film boyunca bazı sahnelerde onun için yorum yapacağım. Bazılarını da elimle göstereceğim sadece. Tamam, anlaştık mı? Evet. Devam edelim. Dur! Dur! Bir dakika. Bir dakika. Bu gerçekten ilginç. Dur. Yeah! Arkadaşlar bu Türk sinemasının en ilginç atlayışlarından biridir. Çünkü Yalçın Gülhan, keşke o da aramızda olsaydı, atlarken bir ayağı şuraya takıp öbür elde şöyle yapıp böyle bir atlayış denemiş. Hep beraber görüyoruz. Görelim. Evet, hızla yüzüyor. Bu çok önemli bir sahne filmdeki. O sırada anneciğim kim geliyor? Banu. Dur! Bu mayolar artık var mı? Giyiyor musun? Bu mayoların duruyor mu?
Yeniden moda mı oldu canım?
Yeniden moda mı oldu gene? Evet. Evet.
Bu Banu'nun filmde giydiği ilk mayosu. Gördüğünüz gibi beyaz. Burası ikiye katlanmış mendil şeklinde iki taraftan fır ve fır olarak kenarlara bırakılmış. Ve Banu geliyor. Devam. O da ne? Evet, bu çok önemli bir sahne.
Bu müzik güzel mi?
Gerçekten güzel. Şimdi bu filmde Banu'cum. Dur, dur, dur. İlk önce söyleyeceğim. Bu filmde bol bol Serpil de Banu da çok fazla suya girdiniz değil mi? Çok ıslak bir film aslında. Bu sahnede 3 kere ve sonra bir kere de yani 3 kere popomuzu bir kere göbeğimizi suya sokuyoruz gördüğünüz gibi.
Aynı şeyleri ben de yapıyorum.
Bakalım. 1, 2... Yapmadı ya, bu başka bir yerde miydi?
Yok, orası.
Orası mı? Şimdi 1, bakış, 2, 3. Sokuyoruz, çıkarıyoruz burada. Ve çıkıyoruz. Yani tam olarak girmeden çıkıyoruz. Hala çıkıyoruz. Uzun sürede çıkıyoruz. Acelemiz yok. Kimse hemen çıksın demiyor. Yürüyoruz. Yine gördüğümüz gibi gözden popoya, popodan göğse, göğüsten bak Serpil geliyor. Evet, acelemiz yok. Havuza giriyoruz. İlk önce ayak batırıyoruz. Burada Banu Alkan da kıskanan kadın rolünde ama bu rol gereği oluyor yine. Şimdi iki kere popomuzu suya daldırmak suretiyle, evet, daldırış bir, daldırış iki.
Buradan daha güzel.
Pekala, devam edelim. Hemen sörf sahnesinden sonra geçeceğiz. Şu sörf sahnesi. Evet, burada Banu Alkan gördüğünüz gibi sörf yapıyor. Fakat sadece sörf yapmıyor. Dur, dur. Şu sahneyi bir daha görelim. Banu Alkan sörfe de yeni bir boyut getirerek sadece sörf yapmamakta, aynı zamanda ısınan vücudunu da ıslatmaktadır. O da ne? Şimdi burada, stop! Burada hiçbir filmde, hiçbir sörf sporuyla ilgili görüntüde göremediğimiz şekilde sörf üzerinde duruşlar göreceğiz arkadaşlar. Ve belki dünya unutmuş olabilir fakat bu da <laughs> sörf sporunun bir parçasıdır. Görelim.
Duruyor. Durabiliyor, sörf devrilmiyor. Yatıyor, başını da suya sokuyor, ayak parmak şu şekilde duruyor sörfte ve sörf devrilmiyor. Evet, soru buydu. Duralım. Bu sörfü tutanlar var mıydı?
Hayır, yoktu o gün.
Serpil, sen izledin bu sahne çekilirken.
Yok, hayır. O an ben sette değildim.
Genelde Erol Atar'la da böyle sörf üzerinde resimler çektirdik. Mutlaka suyun altına girerlerdi ama burada olmadı, hayır.
Burada olmadı. Bütün duruşlarımıza rağmen, yani şu parmak ve hiçbir şey olmadı. Devam edelim. Evet. Bu kim? Duralım. Dur. Bu kim? Serpil Çakmaklı. Devam edelim. Şimdi Serpil Çakmaklı da Banu'dan aşağı kalacak hali yok ya. O da başka bir spor yapmak istemektedir. Ve iskeleye doğru yürür. O sırada iskelenin önüne park etmiş o stop! Bir deniz bisikleti onu beklemektedir. Ve buyurun nereye istiyorsanız götüreyim demektedir adam. Bakalım.
Deniz bisikletine binmek ister misiniz?
İsterim ama kullanmasını bilmem.
Aa, çok kolay.
Dur! Bunun üzerine Serpil, evet ama kullanmasını bilmiyorum dedikten sonra adam deniz bisikletine nasıl binileceğini özellikle izleyenlerin yararı için tarif etmektedir. Devam edelim.
Ben size öğretirim.
İyi, deneyelim bakalım.
Bak.
Buyurun, buyurun. Güzel.
Şimdi.
Geriye doğru gitmek için pedalları geriye doğru çevireceksiniz. Önce yavaş yavaş, sonra daha hızlı. Hadi bakalım, birlikte yapalım.
Evet. İşte burada da öğreniyoruz ki deniz bisikletiyle, buna siz bakmayın görüntülere, geriye doğru gitmek için pedalları geriye doğru çevirmek gerekmektedir arkadaşlar.
Çok kolaymış.
Pekala ben...
Şimdi bir dakika Okan'cığım, ben soru soracağım.
Tamam.
Bu ikiliye dikkat filmini bütün Türkiye çok beğenmişti. Tabii arada bir art niyetliler olabilir. Arada bir yapabilirler ama hepimiz çok beğendik. Size soruyorum şimdi Okan Bayülgen. Bir film tabii ki hayatın gerçeklerinden alınmadır. Siz bir tatil yöresine gidersiniz, ne yaparsınız?
Biz bir tatil yöresine gidersek bunları yaparız. Farklı bir şey yapılmadığı için zaten biz burada gösteriyoruz. Çünkü eğer tatil yöresine gidip bunları...
Sizler beğendiniz mi?
Program başından beri öyle bir tablo çizdik ki, sanki Serpil ile Banu arasında bir rekabet varmış gibi bir tablo çizdik. Halbuki bu doğru değil. Siz iki arkadaşsınız.
Öyle bir şey tabii ki yok. Öyle bir konum olsaydı herhalde sanıyorum ikimiz de bir arada olmazdık.
Hayır. Biz her şeyden evvel sanatçıyız ve gerçekten Sanatçı da toplumun önünde örnek olmalı. Ne münasebet, öyle şeyler olur mu?
Yok, öyle bir şey yok. Pekala. Fakat yani sonuçta ortaya çıktı ki ya biz bu filmi seviyoruz arkadaşlar. Yani biz bu filmi onun için gösterdik, sevdiğimiz için gösterdik ve 15 yıldır bir araya gelmeyen iki sanatçısını da bir araya getirdik. Ben herhalde siz de mutlusunuzdur.
Tabii ki canım.
Yani sen bu filmi sevmiyorsun, sen bu filmi seviyorsun.
Son derece.
Zaten burada çok önemli bir sonuç çıkmayacak. Zaten film çoktan yapılmış bitmiş. Ama önemli bir şey varsa o da Banu'nun son fotoğrafları. Bu gerçekten önemli. Serpil, ne yapıyorsun bugünlerde?
Bugünlerde iki tane 90 dakikalık film çekeceğiz.
Hı hı.
Onun senaryoları var.
Hı.
Yani benim kendi branşım sinema olduğu için tabii ki sinema olacak.
Banu, sen tekrar film yapmayı düşünüyor musun?
Elbette. Ben sinemacıyım. Her yerde de bunu söylüyorum.
Hı hı. Serpil'le beraber tekrar böyle bir imkan olursa tekrar bir araya gelmek ister. Mesela bu ikiliye dikkat 2.
O olmaz. Biz ikimiz tabii ki bir araya gelebiliriz. Şimdi
Mesela biraz önce izlediğiniz bizim programdan önce Cehennem Silahı 3 vardı diyecektim.
Okan'cığım müsaade eder misin biraz konuşayım istersen? Bir de ben... <laughs>
Ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Okan Bayülgen'e mektup mu yazmak istiyorsunuz? Aha işte adres. Dördüncü Gazeteciler Sitesi A6 Taksim 3 Birinci Levent İstanbul. Daha ne bekliyorsunuz? Ne bekliyorsunuz? Ne bekliyorsunuz?